Başlıkta da gördüğünüz üzere lastiğinizdeki kesikleri, yarıkları boyutlarına göre nasıl tamir ederiz, eskisinden daha sağlam nasıl yaparız bundan bahsedeceğim. Öncelikle küçük yarıklar için karbonat ve Japon yapıştırıcısı kullanıyorum. Karbonatı yarığa döküyorum. Ardından Japon yapıştırıcısını döküyorum. Bu işlemi birkaç kere peş peşe yapıyorum. Beşer onar dakika aralıklarla. Ee, kat kat olması çok daha sağlam olmasını sağlıyor. Ee, öte yandan bu yarık, bu gördüğünüz yarık bir buçuk santimden daha büyük olduğu için ben iğne iplikle dikerek ardından e, Japon yapıştırıcısı damlatarak yapmayı uygun gördüm. Burada önce iğne iplikle dikiyorum. Tabii iğne ipliği e, oradan geçirmek biraz zor olduğu için pense veya yüksük veya farklı şeyler kullanabilirsiniz. Burası sizin tercihinize kalmış. Dikme işlemi bittikten hemen sonra Japon yapıştırıcısını döküyorum. beş dakika falan bekliyorum. Kurumasını bekliyorum Japon yapıştırıcısının. Kuruduktan sonra birazcık hava vuruyorum pompayla. Biraz hava vurduktan sonra tekrar Japon yapıştırıcısı döküyorum. Bu şekilde üç dört kere tekrarlıyorum. Karbonat kullandığınız yarıklarda da aynısını yapıyorsunuz. Kat kat Japon yapıştırıcısının kurumasını bekleyerek ve biraz hava vurup sonra tekrar bir kat daha karbonat döküp tekrar Japon yapıştırıcısı uygulayarak yapıyorsunuz. Yine aynısı, fark etmiyor. O beklemek ve kat kat yapmak çok daha sağlıklı ve sağlam oluyor. Gördüğünüz gibi burada dikme işlemini bitirdim. Hemen akabinde Japon yapıştırıcısını damlatıyorum. Birkaç damla damlattınız mı zaten o her yere nüfuz ediyor. Ardından biraz hava vuruyorum. Havayı vurduktan sonra bekliyorum kurumasını. Kuruduktan sonra bir daha aynısını uyguluyorum. Bunu dediğim gibi üç dört kere yaparsanız gayet sağlam olur. Son olarak da vurmam gereken havayı vuruyorum. Ben yüz P S I vurdum. Gördüğünüz gibi sonuç gayet başarılı gözüküyor. Şimdi test zamanı. Yaklaşık yüz elli kilometrelik sürüşten sonra gördüğünüz gibi hiçbir deformasyon yok. Gayet başarılı oldu. Testi geçti. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın.